Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben TAHABERKUSTA. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir yayın açtım. Hayırlısıyla hadi başlayalım. Evet, yayının sisteme düşmesini gördüm. Yayında çok fazla delay var. Oha, bok kalite. Arkadaşlar yayın... Arkadaşlar sistem tek diş veriyor. Bu nasıl iştir diye küfrediyorum. Arkadaşlar ben bir kapıyı açıp geliyorum. Can sohbet açık. Bir saniye kapıyı açayım. Belki internet düzelir. Saçım. Evet arkadaşlar, yayının düzeldiğini düşünüyorum. Bu ne be? Hala mı delay veriyorsun? Arkadaşlar yayın aşırı delaylı. Arkadaşlar yayında bug var. Yayın buglu delaylı karışık bir şey. 2 dakikadır yayındayım bin. Bu ne be? Arkadaşlar 2 dakika görüntüm gidebilir. USB tethering'i açacağım. Telefondan alacağım interneti. Başka türlü kurtarmaz. Hala kalite çok kötü arkadaşlar. Bir dakika USB tethering'i açayım bir saniye.
Evet arkadaşlar, şu anda görüntümü alabiliyorsunuz. Sesimi de gayet net. Kendi internetimden feda ettim. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Ses giriş yakalayıcısı. Rampage. Bu niye? Arkadaşlar görüntü 2 dakikada bir gidip geliyor. Kaybedilen kareler 6000 küsür. Abi linkten bağlanıyorum. Safeternet'ten bağlanıyorum arkadaşlar. Görüntü gelmedi şu anda. Telefonun internetini gönderdim. Heh, tam geldi arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz? Hayırlısıyla iyi misiniz? Kotam biterse de size bitsin be. Önemli değil. Oo, kayıpsız yayın güzel. Severiz. Bu ne be? Kıl var galiba, neyse. Oo, Ulu Berat ne diyorsun? Ne yapıyorsun? Aleyküm selam. Berat Usta ne diyorsun? İyisin. Halin hatın nasıldır? Ne diyorsun Berat? Kaç zamandır arayıp sormuyorsun. Bir tane mesaj gelmiş. Tamam. Arkadaşlar bir saniye.
Profe geldim. Heh. Vallahi ben de aynı Berat'ım. Bir dakika, bir arama geliyor. Bir dakika arkadaşlar, arama geliyor. Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, ailem 2 dakikalığına beni çağırdı. Şuradan ayarlara gel. <laughs> Ayarlar ve gizlilik. <laughs> Berat daha ne diyor? Niye hayırlısıyla? 2 dakikaya geliyorum Berat. Chat sana emanet hadi. 2 dakika bekleyin arkadaşlar. 2 dakika bekleyin. Geri geldim arkadaşlar. Geri geldim. Geri geldim. Nasılsınız? İyisiniz? Hayırlısıyla arkadaşlar. Sesim geliyor mi? Aa, Berat da gitmiş. La hep sesim böyle mi? İnce tonlu. <laughs> Recep İvedik bile olamıyoruz anasını satayım. Arkadaşlar USB Titanic çok yiyor. Yayının eğer telefonun şarjı yeterse 30 dakikalık, yani 30 dakikamız bile yok. Yani anlayacağınız arkadaşlar, telefon çok şarj yiyor. Zaten arkadaşlar şimdi iki olasılık vardı. Ya baklı delaylı internetten uzun bir yayın yapacaktım ya da göreceğiniz üzere kaliteli bir yayına yarım saat, yani 20 dakika 30 dakika anca biçebiliyorum. Hmm, hmm, hmm. Bir dakika. Bu kim ya? Ana Harun. <laughs> Buradan buradan Fransa'daki Harun kardeşimiz Harun Aga'ya da selamlar olsun. Harun Agam, selamlar sana. Aslında buradan herkese selamlar yolluyorum. Bakın aklıma gelenleri sayıyorum sadece. Yoksa gelip gelmedi, yoksa gelmeyenler de aklımda. Kurut ve Moze, Ayberk, Kalper, Berat, Nur, efendime söyleyip Mustafa, Baykuş Mustafa Kurtlar'ın deyimiyle. Yani Orhan emmi de var. Hepinize selamlar, saygılar, hürmetler. Arkadaşlar şu anda 4 tik çekiyor. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Benim telefon şarjı 4 tiki çekmez. 4 tik uğruna bu yayını bir şey olabilir yayına. Bilmiyorum.
Arkadaşlar demin %93 demiştim ya, şimdi %90. Dakikada 2-3 şarj yiyor. Yani şöyle söyleyeyim: 3, 6, 9, 12, 15. 5 dakikada 15 şarj yese. Vallahi çok şarj yiyor arkadaşlar. Ya şimdi iki olasılık var. Ya Baklı Delali yayına geçeceğim görüntü uğruna, ya da bir radyo yayını açıp görüntüyü önemsemeyeceğiz. Arkadaşlar hatırlar mısınız bilmem, eskiden Radyo TAHABERKUSTA vardı. Bayağı aşırı iyi bir konseptti. Görüntü yok. Ne yatay ne dikey, kare formatta 1080'e 1080 bir format vardı. Vallahi çok güzel bir şeydi. Görüntü olmaması bir yandan da tuhaftı, neyse. Ama bazı arkadaşlarımız radyo yayınları açıyorum diye bana kızıyorlar. Bir de radyo yayınının şöyle bir artısı var arkadaşlar. İnternet daha az gidiyor. Yani daha az internet, daha az akışla daha iyi işler çıkartıyor. Şimdi ben burada hareket ettikçe yeni görseller üretiyor. Ama orada böyle sabit bir görsel. O biraz daha az yak. Az mı internet çeker yoksa çok mu çeker bilemiyorum. Ben kendi yayınımın 720p olarak izlemek zorunda mıyım yani? Neyse. Arkadaşlar ben radyoya geçiyorum. Saat tam 20'de Radyo TAHABERKUS'ta yayını açacağım. Allah nasip kısmet ederse. 20'yi biraz da geçebilir. Biraz erken de olabilir. Neyse. Radyo TAHABERKUS'ta da görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.